Dans edelim mi?
Peki.
Every day I think about you. I could never live my life without you. I need you more than I would like to show it. But I think it's time for you to know it. Yes, I do.
Sana bir sürprizim olduğunu söylemiştim. Şimdi duymak ister misin?
Nedir o?
Benimle evlenir misin?
Evlenmek mi?
Neden bu kadar şaşırdın? Hadi konuş, bir şeyler söyle.
O kadar şaşırdım ki.
Bunun farkındayım. Ama bir cevap ver bana. Hadi bir şeyler söyle.
Ne diyeyim, bilmem ki.
Şaşırdığını biliyorum ama ne olur cevap ver bana.
Hayatımda hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
O zaman bu evet anlamına geliyor.
Hı hı.
Seni çok seviyorum.
Yalnız sana anlatmak istediğim bazı şeyler var. Sakin bir yerde konuşalım mı?
Nerede istersen. Söylediklerinden pek bir şey anlamadım. Gökhan abin seni bu kadar seviyorsa, neden karşı çıksın evliliğimize?
Bilmiyorum. Onda bir gariplik var son günlerde. Eğer hissettiğim gibi ise onu kırmak istemiyorum.
Yani senin mutlu olmanı istemez mi?
İstemez olur mu? İster elbet. Ama tek başına kalmasına gönlüm el vermiyor.
Ya koskoca adam! Bir gün sen nasılsa birini sevip evleneceksin.
O da aynen böyle söylemişti. Biliyor musun, bana karşı müthiş bir sevgisi var. Garip bir şey. Bazen ürkütüyor beni. Her şeyden, herkesten kıskanıyor. Sonra gün geliyor, bir çocuk gibi duygusal oluyor.
Bence işi hiç geciktirmeden aç ona. Evleneceğimizi söyle.
Ama böyle ani olursa yıkılır.
Hayır, böylesi daha iyi. Hepimiz için daha iyi. İnan bana. Hadi içeri girelim.
Yeter artık, bu gidişle alkolik olacaksın.
Ver şu bardağı Kadir. Karışma işime. İçmek istiyorum.
İçmek mi istiyorsun? Pekala. Çatlayana, patlayana kadar iç! Korkak herif! Hayatının sonuna kadar içkiye mi sığınacaksın?
Al iç! Hadi iç!
Ne lan bu hali? Yaşlı kokonalara döndün be. Çek şu kızı karşına, adam gibi konuş. Olursa olur, olmazsa olmaz. Sonunda ölüm yok ya bunun be, öyle değil mi?
Keşke bu işi senin söylediğin zaman yapsaydım. Gittikçe kopuyor benden. Yaşamın da bir mi var ne?
Sen ağzını açıp tek kelime söyleme, sonra kıza yüklen. Ne yapsın yani, ömür boyu seni mi beklesin? Bak oğlum, bu gece her şeyi anlatacaksın ona, tamam mı?
Bu gece mi?
Evet, bu gece. Eve döner dönmez. Şimdi yapmazsan bir daha hiç yapamazsın.
Olur.
Ya şu Gökhan'a bir telefon et prenses. Bıraksa şu kadın inadını da gelsin buraya.
Remzi abi, inanın o kadar ısrar ettim ki.
Bir kez de benim için ısrar et. Eski dostlarını kırmaz belki.
Peki bir deneyeyim.
Seni telefona götüreyim.
Hadi içelim. Şerefe.
Şerefe!
Haklısın, bu gece söyleyeceğim. Ne olursa olsun.
Ha şöyle ya. Dur ben bakarım.
Alo? Kimsiniz? Kadir abi sen misin? Nasılsın? Yok, önemli bir şey değil. Remzi Bey çok ısrar etti de.
Bir saniye yavrum, Gökhan'a sorayım. Seninki. Remzi Bey soruyormuş, oraya gidebilir miymişsin? Remzi Bey'e söyle yavrum, Gökhan gelemiyor ama seninle çok önemli bir şey konuşacakmış. Hemen gelsen iyi olur.
Neden yaptın bunu?
Bu akşam konuşacağına dair söz vermiştin değil mi? Tamam mı?
Peki.
Ne oldu? Geliyor mu?
Hayır, ama ben gidiyorum.
Neden o?
Benimle konuşması gerekiyormuş, aceleymiş. Önemli bir şey olmasaydı hemen gitmemi istemezdi.
Bana söz ver.
Ne sözü?
Bu akşam anlatacaksın evleneceğimizi.
Söz. Sana söz veriyorum.
Hayatım boyunca senin yanında olamam ki. Günün birinde seversin, evlenirsin.
Seni sevdiğimi, evleneceğimizi bu gece söylemelisin. Bu gece anlatmazsan hiçbir zaman anlatamazsın.
Çok geç oldu, çok geç.
Başına bir şey gelmiş olmasın?
Hayır, İçime doğuyor, bu gece kaybettim onu.
Saçmalama, gelir birazdan.
Gelmeyecek.
Saçmalama, gelecek diyorum.
Gelmeyecek.
Hadi ya!
Gelmeyecek.
Gel, gel, gel.
Gitti artık. Alo.
2 saattir neredesin be adam?
Ha, Remzi, sen misin?
Benim ben. Hala sarhoş musun yoksa? İyi iyi. Şimdi beni iyi dinle. Gül kaza geçirmiş. Hayır hayır. Önemli bir şey değil. Heyecanlanma hemen. Dün gece eve dönerken bir kamyonla çarpışmış. Verilmiş sadakası varmış. Yok canım. Bir iki sıyrıkla atlatmış. Amerikan hastanesinde. Yemin ederim. Bir iki güne kadar sapasağlam çıkar.
Ne oluyor ya? Kim bu sabahın köründe böyle sabah?
Beni aldatmamış. Başkasıyla gitmemiş. Seviyor beni, anlıyor musun? Seviyor beni.
Allah Allah!
Buraya geliyormuş. Benimle konuşmaya. Beni dinlemeye. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun? Dünyanın en mutlu insanı benim. Yaşasın, yaşasın!